Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte döngülere giriş yapmış bulunmaktayız. Döngülerden biraz bahsedelim. Döngüler aynı işlemi tekrarlatmak istediğiniz belirli şarta bağlı mekanizmalardır. Aynı işlemi tekrar eden ya da herhangi bir şekilde içinde işlem e, değişikliği de yapabilirsiniz tabii şartlarla birlikte ama düz bir tanım yapmak gerekirse bir işlemi tekrar ettirmek demektir ve şart ve sayıya göre. He, bütün döngüler şartlara ya da nesnelere göre çalışırlar. Ne döngüler kullanım tiplerine, amaçlarına göre tamamen farklı döngü tipleri vardır. Biz bu dersimizde for döngüsü ile başlayacağız. For, for each, while, do while döngüleriyle derslerimize devam edeceğiz. Bu dersimizde for döngüsünü göreceğiz. For döngüsünü kullanabilmek için ilk önce bir işlemi tekrar edeceğinden bahsettik. Bunu da bir örnekle pekiştirelim. Bir list box kontrol ekliyorum sistemime, yani formuma ve bunu komple boyut olarak bu formu kaplamasını sağlıyorum. L S T adım diyelim ya da adlar diyelim. Gerçi tek isim yazdıracağız ama olsun. Eğer ki formunuzun load eventi e, aktif değilse, oluşturulmamışsa formu şu, yani form bölgesine tıklayarak e, form load eventini oluşturabilirsiniz. Döngüler dedik ve döngülerin bir işlemi tekrar edeceğinden bahsettik. O yüzden bir hata aldık bilgisayarımızda. Döngülerin bir hata, pardon, çok özür dilerim, yanlış kelime kullandım. Döngülerin bir işlem e, e, tekrarını sağladığını söyledik ve belli şartlar olduğunu söyledik. Peki bu döngülerden ilki, ilki olan for ile başlayalım. For döngüsünün yaşam döngüsünü oluşturdum. Bu şekilde yazılır. üç argüman şeklinde çalışır. Şartı tamamen bulunduğu parantez içindedir. Biz on yapalım. Küçük eşit yapalım ki şu demek olsun. ona geldiğinde bu döngüyü durduracağız. Yani on defa, on bir defa dönmüş olacak. Tabii sıfırdan başladığı için. For döngüsü üç argümandan oluşur. Birincisi sayacınız, ikincisi şartınız, üçüncüsü arttırma ya da eksiltme operatörünüz. Burada bir integer tipinde bir i adında sıfırdan başlayan bir değişken oluşturduk. Ve noktalı virgülle bu argümanı bitirdik. İkinci alan şart kısmı. Şart kısmı Oluşturduğumuz sayaç değişkeninin ondan küçük eşit olup olmadığını kontrol ettik. Tabi döngü her döndüğünde bu şartı tekrar kontrol ediyor olacak. Her döndüğünde art, her bir arttığında ya da eksildiğinde diyebiliriz. Bu sadece arttırma işlemi için geçerli değil. Döngüler eksiltme de yapabilir. Geriye de sayım yapabilirler. Kontrolünü sağlayacak bir şart oluşturduk. Ve noktalı virgül ile argümanın ikinci kısmını bitirdik. Son argüman, argümanda ise i artı artı diyerek sıfırdan başlayan i değerini ve sayıcı, yani sayıcımızı her döngü, döngünün bir adımında bir tane arttırma işlemi yapmasını sağladık. Şu an döngümün on, on bir defa yani on bir defa dönecek kısmı hazır. Biz bu döngünün bu tekrarında ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Items bir list box oluşturmuştuk. Items nokta add kendi ismimizi yazdıralım. on, on bir defa yapsın bunu. Hatta hangi döngünün hangi aşamasında neyi yazdığını şu şekilde, yani kaçıncı aşamasında o ismi yazdığını da yanına ekleyelim. Yani i. Yani şurada görmüş olduğunuz sayaç değişkeninin anlık değerini yazdım ve eklerken artı diyerek bir de boşluk bırakarak ve tire koyarak döngünün o andaki i'nin değerini, yani sayacının değerini de aynı zamanda ismimin yanına yazdırdım. İsim hep stabil olacak. Tekrar stabil bir şekilde dönmeye devam edecek. Fakat i değeri her zaman değişecek. Yani kaçıncı adımda olduğunu gösterecek. Form yüklenirken bu işlem gerçekleşecek ve formu çalıştırıyoruz ve görmüş olduğunuz üzere şu an burada aslında on bir tane öğe var. Sıfır da bir sayıdır. Unutmayın, bilgisayarlarda her zaman sıfır başlar. Eğer ki programcılığa tam e, başladıysanız e, saymaya sıfırdan başlamanız gerekecektir. Gerekecektir. bir diye bir rakamla artık bir rakamıyla başlamayacaksınız saymaya. Çünkü bilgisayarlar her zaman sıfır esas alır. Görmüş olduğunuz üzere on bir tane öğe ekledik. Ve döngünün o anki i değerini yazdırdık. Bakın aynı işlemi tekrar ettirdim ama farklı şekilde kullandım. Yani ben bu işlemi hatta şu şekilde göstereyim. Bu işlemi şu şekilde normalde de yapabilirim. Yani buraya on bir defa aynı işlemi. Bakın aynı işlemi yaptı. on bir defa. Döngülerdeki genel mantık budur ve for döngüsünün kullanımı bu şekildedir. For döngüsü de gayet yaygın, en çok kullanılan döngü tiplerinden biridir. Bu dersimizde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.